Arkadaşlar Kayseri'deyiz. Çınar'la Azur oyun parkı istediler. Burada bir oyun parkı bulduk. Ama kapalı. O zıp zıp kapalı, gel. İçeri girelim. Evet, burada bir oyun parkı gördük. Bakalım girelim. Çocuklar beğenecekler mi? <laughs> Güzel mi Azur? Hı. Aa, çok güzel Azur. Ha, kum da var Azur, girersiniz. Hoş bulduk. Hı. Neye binmek istiyorsunuz? Evet, Çınar'la Azur buraya girmek istiyorlar. Hadi girin, çıkartın ayakkabılarınızı. Almadım daha, gireceğiz alacağız. Hadi girin bakalım. Çıkart istiyorsan ama şimdilik dursun, biraz terleyince çıkart. Daha biraz serin gibi burası. Çınar güzel mi? Azur nerede ya? Azur nerede? Azur'u görüyorum. Azur'u görüyorum. Bir daha çıksana, bir daha çıksana oraya.
Yok abi, zıp zıp bulmuş. Abi neredesin?
Aşkım gel.
Abi neredesin?
Kaydırağa gidiyor, sen de git hadi.
Buradan mı gitti?
Oo. Çınar. Güzel mi o? Ver hırkanı anneciğim. Azur sen de hırkanı çıkartmak istersen verirsin. <laughs> Azur neredesin Azur? Azur. Gel buraya Azur. Gel şuradan bir geç bakayım. Gel bana doğru oradan. Hadi geç şuradan. Hani bundan geçecektin? Geç oradan. Hı. Hadi geç. <laughs> Harikasın. Bir daha bana gel.
Döndüm. Döndüm.
Güzel mi?
Evet.
Efendim annem. Bekle dur. Dur. Bir. İki. Dur dur Çınar bekle. Aa. Hmm. Hadi birlikte kayın bir dahaki sefere. Azur sen de gel.
Abi oradan değil.
Ha, hadi çık Çınar oradan.
Abi. Gel elimi tut.
<laughs>
Aa! Abi çıkarak gel. Azur. Abi tut. Abi. Abi. Bir daha. Hadi bekle. Abi gel.
Şimdi birlikte kayın. Bir,
İki.
iki, üç. Aşkım tamam. Kaç dakikanız kalmış soralım ablaya. Sonra da orada oynayın. Bak kardeşin kayıyor. Oo Azur güzel mi?
Arkadaşlar bak.
Bakın arkadaşlar Azur nasıl yapacak.
Bu boy şey bu.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Boom.
Gel gel.
Çınar sen de yap.
Bom diye çarptım. Bom işareti var.
Şimdi sırada Çınar var.
Ben
Hadi sen de yap. Bir, iki, üç.
Ya bom.
Bom.
Bir daha yapacağım.
Kardeşin yapsın şimdi. Hadi.
İtfaiyeci sen.
Bir, iki, üç.
Ya.
Bum.
Fena bir çarpma oldu. Allah.
Hadi bakalım. Çınar bir tur daha kayıyor arkadaşlar. Oy bom.
Ya bende. Ya ben de. Ya sıra bende.
Sırayla binin.
Kaç dakika kaldı?
Fark etmez, istediğiniz kadar durabilirsiniz anneciğim.
Üç dakika kaldı. Kaç dakika?
Üç dakika. Hı. Ah, Azur neye binmiş ya? Eğlenceli mi? <laughs> Azur şu anda atlı karıncada.
Bir tane daha tıkanca var.
Nerede var? Hadi ona da bin. Bir de bu atlı karıncaya binsin Azur. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.
Evet, hadi okuttun mu? Başla. Ah Azur. Ay Çınar harikasın.
Aa, Çınar'a bakın nasıl vuruyor hepsine tek tek. Oo, Çınar hepsini kazandın. Bitti. Bin bakalım. Uymuyor. Başka bir şeye binelim. Gel. Hangisini istiyorsan ona bin. Dene bakalım. Evet, bin ona. Al kartı okut.
Al.
Ver bakalım. Oo. Oo. <laughs>
Bir de hayvanlar geçiyor.
Hayvanlar mı var orada? Çok güzel Çınar.
I'm a leopard. I'm a tiger. I'm a camel. I'm a lion.
Çınar gemiye bindi. Nuh'un gemisi bu, Nuh'un gemisi.
I'm a camel. I'm a leopard.
Ne oynayalım anneciğim? Hadi al okut kartını. Çınar, ooo basket. Hadi bakalım Çınar, at basketleri. Daha yukarıdan, daha yukarıdan at. Hadi girer girer, başarırsın. Yukarıdan at, yukarıdan, yukarıdan.
Oo, Azur hadi. Şu anda da Azur basket atmaya çalışıyor. Çınar ne oynuyor? Çınar da çok güzel bir oyun bulmuş. Çınar çok güzel oynuyorsun. Hepsini vuruyorsun. Azur da basket atıyor.
Bitti. Nerede lan mamut? Hayır mamutlar. Hazır mamutlara elveda de. Mamutlara elveda.
Çok güzel oynuyorsunuz ya.
Kaç, kaç bin yıl önce gelmiş hayvanlar. Hop. Düğmeye bassam ne olur? Hiçbir şey. Hadi, hadi, hadi. Hazır. Aha. Padişah mı? Oğlum sana Azur bana nesini çıkarmışlar?
Şimdi de Azur vuruyor.
Azur bana hayvanlar çıktı, sana ne? Korsanlar. Hadi nereye? Azur şurada var. Mavileri de vur. Şurada. Aha. Şurada. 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 Bakayım. Aha aha bu ne? Aha. Bitti. Hemen mi?
Hadi Azur hepsini vur aşkım.
En çok ben vurdum değil mi?
İkiniz de çok güzel oynuyorsunuz.
Sana vuruyor. Ama şurada. Ver ben yardım edeyim. Abi gelemiyorum.
Harikasın Azur.
Gelip duruyor.
Şimdi sırada buz hokeyi var arkadaşlar. Hadi bakalım.
Azur geldi mi? Nereden
Paramız bitmiş ya. Yeni para, yeni para yüklettim. Al.
Ver bakayım. Nereye götüreyim?
Yüklettim, bir dahaki sefere de sen yüklet. Hadi başlayın.
Ay ay. Alırım.
Evet, buz hokeyi. Çok iyisiniz ya. Oo, gol.
Gel yanıma. Düşürme ama.
Oo, Azur gol. Gol! Çınar gol.
Lan bana ver. Alın bana ver.
Gol!
Al şunu.
Hadi al sopayı.
Galiba.
Başla Azur. Oh!
Azur bir tane ben vurayım mı?
Dur, senin için de atarız. Hadi Azur. Harikasın. Evet, şimdi sıra Çınar'da. Çınar başlıyor arkadaşlar. Evet. Tek tek vuruyor Çınar hepsine. Sünger Bob değil mi o?
İyi bu. Hoca iyi.
Hadi Çınar, hepsine vur.
Okutamadık mı ya? Çınar şimdi de motosiklete bindi.
Hadi başlayalım. Hadi ya yapma.
Şimdi Çınar motosiklete bindi arkadaşlar. Bu ekranda böyle hareket ediyor. Ona göre oyun oynuyor. Tamam, bekle. Evet. Bakın bu ekranda böyle görünüyor. Çınar bu motosikleti ona göre sürüyor arkadaşlar. Şimdi sırada Azur var. Azur da oynuyor. Oyna. Evet, çok güzelsin ya. Azur çok güzel oynuyor. Azur harikasın ya. Hadi bakalım Azur vur. Bir de Çınar vursun. Kaç puan kazandı? Bir dakika bir şey diyeceğim Azur. Azur kaç kaç puan aldın?
bin üç yüz doksan beş.
Ne?
bin üç yüz doksan beş.
Harikasın. Evet, şimdi Çınar top alacak kendine. Bakalım ne renk gelecek Çınar'a. Çınar, kırmızı sever misin? Arkadaşlar, şimdi de sırada kum bölümü var. Aa, oynayın hadi anneciğim. Azur da burada. Bakayım ne? Aa, çok güzel. Çok güzel. Hadi kamyona falan kum doldurun.
Nusret'i biliyor musun?
Güzel. Evet, Nusret'i biliyorum. Nusret gibi at bakayım tuz. Tuzu. Evet. <laughs> Azur sen de Nusret gibi at.
Kafasına gittin mi?
Gittim.
Tanıyor musun?
Tanımıyorum ama gittim. Sizi de götüreyim mi? İstanbul'a gidince gideriz. Çınar, Azur'u mu gömüyorsunuz? Ay Azur kuma gömüldü. Ne almak istiyorsun Çınar?
Yo yo.
Hadi al bakalım yoyonu. Hı, al yoyoyu. Şu altta. Evet. Kaldır orayı, yoyoyu alabilirsin. Kaldır orayı. Evet. Kaldır orayı, yoyoyu al. Heh. Kaldır kaldır, yoyonu al. Heh. Hı. Sen de yoyo istiyor musun Azur? Sen de yoyo istiyor musun? Al, kardeşine de ver bir tane yoyo.
Adı hangisi?
Azur hangisini istiyorsun yoyonu? Hı. Tamam.
Sıra bende.
Azur mavi büyüteç alıyor. Hadi al annem oradan mavi büyütecini de.
Ben de bir bakayım mı?
Bakabilirsin. Büyüteç mi alıyorsunuz? Oyun parkından en son alışverişimizi de yapıyoruz. Çıkıyoruz. Azur bunları aldı. Hı. Hı. Aldın mı büyütecini? Bakayım Azur büyütecine. Ay çok güzel.
Ama pis.
Hmm. Azur. Azur bakayım alışverişine arkadaşlar.
Dur ben de bir bakayım nasıl söylüyor.
Yok, gerek yok ya. Çok şey yapma.
Hı.
Hayır, büyütece bakacağım.
Arkadaşlar Azur bir sürü alışveriş yaptı. Çınar sen bir tek yoyo mu aldın?
Bu normal mi?
Peki. Çınar'cığım bana aldığın oyuncağı gösterir misin? Arkadaşlar Çınar yoyo aldı.
Ben de şuraya koyayım.
Hah. Azur sen neler aldın göster bize. Azur bir tane yoyo aldı arkadaşlar.
Allah!
Ondan sonra Azur bir tane de şu şeyden aldı. Yaydan aldı. Evet yaydan aldı. Bir de ne aldın Azur? Bir öttür bakayım bize. Evet Çınar sen de göster annem oyuncağını bir daha. Ah.
Bunları kapatınca yavaş ses çıkartıyor.
Evet Çınar'ım yoyo aldı. Göz yapsana bir yoyonu bir tane. Oy çok güzel. Hadi bakalım gidelim.